Herkese merhabalar. Bu podcast'te giriş bonusu nedir ve nasıl işler konusuna açıklık getirmek istiyorum. Bir aday iş teklifi için pazarlık yaparken işveren adaya giriş bonusu sunabilir. Özellikle doldurulması zor açık pozisyonlar için personeli çekmek isteyen işveren giriş bonusu verebilir. Aslında giriş bonusu dediğimiz teşvikler zamanla popüler hale gelen uygulamalar oldu. Peki giriş bonusları nasıl çalışır? Hangi sektörlerde yaygındır ve giriş bonusu elde etmek için nasıl pazarlık yapılır? Tüm bu soruların yanıtlarını öğrenmek istiyorsanız podcast'i sonuna kadar dinlemelisiniz. Giriş bonusu dediğimiz şey aslında bir nevi işe giriş ikramiyesi. Yeni işe alınan kişiye iş sözleşmesi imzaladıktan sonra verilen toplu bir ödemeden söz ediyoruz. Bir işverenin çalışana yeni bir işe başladığında normal ücretinin ötesinde sunduğu parasal bir ödül de diyebiliriz. İşverenler özellikle rekabetçi iş piyasaları veya beceri eksiklikleri nedeniyle doldurulması zor açık pozisyonlar için personeli çekmek istediklerinde giriş ikramiyesi uygulayabilir. Bu maddi ödül iş teklifinin kabul edilmesini teşvik edebilir ve daha avantajlı bir finansal pozisyonda çalışmaya başlamaya yardımcı olabilir. Ancak şirkette belirli bir süre kalmayı planlayanlar için daha düşük bir giriş bonusu istemek ve daha yüksek bir maaş için pazarlık yapmak tavsiye edilir. Giriş bonusları özellikle nitelikli isimlere verilir. İşverenlerin şirketi hedeflerine yaklaştıracak becerilere sahip adaylara giriş bonusu verme olasılığı daha yüksektir. Örneğin kritik bakım deneyimine sahip bir hemşirenin olduğu bölgedeki hastaneler personel sıkıntısı yaşıyorsa işverenler adayı bu pozisyona kabul etmeye ikna etmek için başlangıç bonusu sunabilirler. Ya da yazılım geliştirici pozisyonuna başvuran adaya belirli bir kodlama programıyla ilgili geniş deneyimi varsa giriş bonusu sağlayabilirler. Giriş bonusları nasıl çalışır? Aday bir iş teklifini kabul ettikten sonra giriş bonusu ödenir. Bu teşvik tek seferlik ödeme, zaman içinde birden fazla ödeme veya hisse senedi opsiyonları gibi farklı şekillerde yapılandırılabilir. İşverenler ayrıca işe giriş ikramiyelerine koşullar koyabilir. Örneğin şirkette bir yıl çalışacağınıza söz vermeniz veya ayrılmanız halinde ikramiyenin tamamını geri ödemeniz gibi. Peki giriş bonusları hangi sektörlerde daha yaygın olarak karşımıza çıkıyor? Bazı sektörler, pozisyonlar talep üzerine beceri ve uzmanlık gerektirdiğinden başlangıç ikramiyeleri sunmaya daha yatkınlar. Bu sektörlerden bazıları ise şunlar: sağlık hizmeti, bilgi teknolojisi, ticari taşımacılık, kanun, pazarlama. Bu teşviklerden birini almak için yazılım mühendisi veya finans gurusu olmamıza da gerek yok. Çünkü araştırmalar işe giriş ikramiyelerinin en çok üniversite diploması gerektirmeyen mesleklerde arttığını gösteriyor. Giriş bonusunun bir miktarı var mı? Giriş bonusu miktarları işe, adayın talebine ve sektöre göre büyük ölçüde değişiyor.
İşverenler sabit bir miktar teklif edebildiği gibi ikramiyeyi yıllık maaşın yüzdesi olarak da hesaplayabiliyor. Teklif edilenler sadece giriş bonusu olmuyor. Aynı zamanda elde tutma bonusu gibi farklı bonuslar da karşımıza çıkıyor. Bu podcast'in ana konusu giriş bonusu olsa da işletmeler giriş bonusunun yanı sıra farklı bonuslar da çalışanlarına sunabiliyor. Peki onlar neler, dilerseniz biraz da ona açıklık getireyim. Şirketler adayları işe almak, çalışanları elde tutmak, motive etmek ve ödüllendirmek, üretkenliği artırmak için bir takım ikramiyeler sunuyorlar. Patronlar bireysel veya şirket hedeflerine ulaşmanın bir ödülü de dahil olmak üzere çeşitli nedenlerle ikramiye ödemeleri dağıtıyorlar. İşverenlerin çalışanları teşvik etmek için kullanabileceği birçok farklı bonus planı var. Bu planlar şirket politikasına ve işe bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. İş teklifini kabul eden yeni çalışanlara işe giriş bonusu, iş yerinde belirli bir süre kalan çalışanlara ise elde tutma bonusu verilir. Bir iş teklifi hem giriş hem de elde tutma bonusu içerebilir. Örneğin çalışanın şirkette bir yıl kalması durumunda 1000 dolar tutarında işe giriş ikramiyesinin yanı sıra 1000 dolar da elde tutma ikramiyesi sunulabilir. Şimdi giriş bonusu sunan şirketlerden bazılarını açıklamak istiyorum. Araştırmalar ikramiyelerin çalışanları ödüllendirmede ve teşvik etmede etkili olduğunu gösteriyor. Her zamankinden daha fazla şirket başlangıç bonusu sunmaya başladı. İş piyasası gelişirken ve teşvikler hızla değişirken Şubat 2022 itibarıyla yeni çalışanlara nakit teşvik sunan işverenlerden bazıları şunlar oldu. Amazon 3000 dolar, Honda Geliştirme ve Üretim Bölümü 5000 dolar, Uluslararası Marriott Otelleri 500 dolar ve Birleşik Hava Yolları 10.000 dolar. İşe alım bonusları sunan şirketleri bulmanın kolay bir yolu giriş bonusu ve işe giriş ikramiyesi, oturum açma bonusu gibi terimleri kullanarak iş arama sitelerinde arama yapmak. Bonus sunan şirketler bunu nadiren sır olarak saklar. Onları rekabetçi bir işveren yapan her şeyi duyurdukları için şirket kariyer web siteleri üzerinden de bu bilgiyi paylaşabilirler. Oturum açma bonusu ya da giriş bonusu için nasıl pazarlık yapılır? Son olarak da bu soruyu yanıtlamak istiyorum. Müzakere her iş adayı için önemli bir beceridir. Giriş bonusu için pazarlık yaparken izlenmesi gereken bazı adımlar şunlardır. Adaylar beceri setlerini ve becerilerinin şirket için ne kadar değerli olduğunu tam olarak anlamalı ve iş için talep edilen becerilerle ne kadar uyumlu olduklarını ortaya koymalıdır. Giriş bonusunu kabul etmeden önce işverenin ne beklediğini anlamalıdır. Örneğin ödeme alana kadar şirkette belirli bir dönem çalışmak gerekebilir veya belirli sayıda proje teslimi istenebilir. İş sözleşmesini imzalamadan önce değerlendirilmesi gereken belirli bölümler olabilir. Bu nedenle sözleşmeyi imzalamadan önce baştan sona okumak ve bir avukattan hüküm ve koşulları incelemesini istemek de önemlidir.